Geldik Siverek'e. Maşallah. Bu ne coşku maşallah. Barekallah. Hayyakallah. Siverek Belediye Başkan adayımız Ali Murat Bucak.
Biliriz kim dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik senle her cai. Güneş doğar karanlığa atılan adımlara. Yürürüz seninle inan yepyeni yarınlara. Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa. Biz Asım'ın nesliyiz, haydi koşalım aydınlığa. Davamız büyük, yarınlar aydınlıktır haydi.
31 Mart seçimleri artık çok yakınımızda. İnşallah 31 Mart'ta Siverek'te ve Türkiye'mizin dört bir yanında çok büyük bir değişimi beraber gerçekleştireceğiz. Ama inanıyorum ki en önemli değişimlerden biri Siverek'in siyasetinde, Siverek'in yerelinde, Şanlıurfa'mızda büyük bir değişimi Siverekli kardeşlerimiz helal oylarıyla ya Allah Bismillah deyip beraber yapacağız. Hayırlı olsun. 31 Mart'a giderken Siverekli hemşehrilerimizi dinledik, teşkilatlarımızı dinledik, anketlere baktık Siverekler ne diyor. Siverek'in ileri gelenlerinden ve pek çok insanından fikir aldık, değerlendirmeler yaptık ve sonunda Ali Murat Bucak kardeşimle yola devam kararı aldık. Dönemde Siverek'te büyük başarılara birlikte imza atacağız. Çünkü biz ikbali de görmüş, ikbali de kaybetmiş, o deneyimleri yaşamış biriyle yola devam ediyoruz. Siz daha önce Ali Murat Bucak kardeşimi Siverek'in Şehrül Emini olarak seçtiniz, ona güvendiniz, ikbal verdiniz, başkan yaptınız. Sonra da onu başkanlıktan aldınız. Hem başkanlığı gördü, hem başkanlıktan ayrılınca yeni dönemi de yaşadı. Hem tahtı hem de tahtı kaybetmeyi yaşadı. Bu iki tecrübeyi birleştirerek yeni dönemde keşke demeden, çünkü başkan olmadığı dönemde bunların muhasebesini, muhakemesini güçlü şekilde yaptı. Şimdi daha birikimli, daha tecrübeli ve hataları tekrar etmeyecek, daha iyileri, daha güzelleri, daha hayırları yapmak üzere ve keşke demeyeceği bir başkanlık dönemine doğru onunla beraber yol alacağız inşallah.
Haydi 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 biz yürüyelim haydi.